İşte ben böyle getireyim.
Bu. Hı.
Ama çok iyi abi.
Buyur abi.
Eskiden esnaflık daha hoş, daha sevgi, daha neşeliydi. Şimdi alış gücünden midir, yapılarından mıdır nedir, biraz zorlanıyoruz. Daha ciddi, e, esnaf olarak bilirler ve yaparlardı. Her ağzı var konuşuyor. Öyle bir şey çok biliyorlar.
Ya. yetmiş ikiden beri ayakkabıcılıkla uğraşıyoruz. Esnaflık iyi bir şey. Esnaf dürüst olursa memleket dürüst olur. Başımızdakiler de dürüst olur. Esnaf bozulursa memleket de bozulur, insanlar da bozulur. Onun için çok önemli. Çünkü Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul fethinde önce esnafı kontrol etti. Esnaf dürüst olunca ben bu İstanbul'u, yani Konstantiniye'yi fethederim dedi yani. Dürüst olduğu için. Esnafın dürüst olduğu için. Ama şimdi bizde o, o dürüstlük kalmadı yani. O, o, o şuur kalmadı. Hepimizde. Hep bana diyoruz yani. Hep bana. Mevlana demiş ki keser gibi ol, olma. Hep bana, hep bana. Dörpü gibi olma, hep sana, hep sana. Bışkı gibi ol, bir sana, bir bana. Yani bu olması lazım. Bu, bu şuur olmaktan sonra memleket biraz zor düzelir. İnşallah dua ediyoruz. Cenab-ı Allah hep bize şuur versin, birlik beraberliğimizi bozmasın. Yoksa başımıza çok şeyler, şeytanlar üşüşür yani. Konya'da önceden muhabbet vardı. Sabah namazından sonra dükkanlar açılırdı. Dükkanların önünü süpürülürdü, kahveler içilirdi, muhabbetler yapılırdı. Ama şimdi maalesef öyle bir duygu yok. Şimdi birbirimizi çekemiyoruz. Fesatta kalmış yürüyüş. Müşteri sen, sana gitmesin, bana gelsin. Hep buna uğraşıyoruz. Yani böyle komşuluk bağı yok. Esnaflık bağı yok. Koptu yani. Ben de dahilim yani. Kendimi ayrı yapmıyorum. Şuurumuz bozuldu iyice. İstiğfar etmek lazım. Yani tövbe etmek lazım. Barışmak lazım. Esnaf esnafla barışması lazım. Esnaf esnafla barışmadığı müddetçe memleket huzur bulmaz. Şu anda o durumda, o duygu da yok zaten. Yok. Gitgide bozuluyor. Yani iyiyle, iyiye gitmiyor yani. İnşallah iyileşir. Dua edelim iyileşsin. Dua edeceğiz inşallah. Memleket düzel, esnaf düzelirse memleket düzelir. Yoksa dış güçler hep şu anda Türkiye gündeminde yani. İnşallah o durum olmaz. Yeni esnaflara az da bereket olduğunu öğrenmesi lazım. Yani peygamber hayatını bilmesi lazım. Peygamber hayatını bilmezse esnaflığı öğrenemez.
Çünkü aldatan bizden değil diyor Peygamberimiz. Kimseyi kimse aldatmaması lazım. Bu şuur olması lazım. Bu şuur olmadıktan sonra memleket hayatta düzelmez yani. Bu şuura Resulullah'ın hayatını öğrenmek lazım. Allah'ın emirlerini de bilmek lazım. Yani kul hakkını, senin hakkını, ötekinin hakkını bilmesi lazım. Ben bunu kandırayım, bunu dolandırayım, bunu, bunlarla olmaz yani. Şu durumda esnafın durumu bu şekilde. Yalan olmaması lazım. En önemli şey yalanı söylemeyecek. Dürüst olursa, doğru olursa, gerçeği Allah için korkar, Resulullah için de yapacak olursa, samimi söylüyorum herkes düzelir. Esnaf da düzelir, memleket de düzelir. Şu huzur olur. İnşallah Rabbim onu göstersin bizlere yani.